Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. <laughs> Ne bu şıklık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Aslı Hanım.
Ay bordolar, inciler, altınlar takılmış.
Siz de öyle.
Teşekkürler.
Maviler, çiçekliler, kırmızılar, pembeler.
Benim günümü özlemişler biraz.
Senin için giyindik.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çünkü bugün final.
Evet.
Final şıklığı ve final heyecanı hepimizi sardı.
Evet.
Değil mi? Dünden beri nasılsın?
Vallahi iyi olmaya çalışıyorum aslanım.
Ha? İyisin, iyisin.
Yani şu an iyiyim.
Öyle göz yaş falan istemiyorum bir de. Neydi öyle? Vallahi sen üzül...
Vallahi ben de çok pişman oldum.
Çok üzülüyorum sonra. Neye pişman oldun?
Ağladığıma. Yani keşke kendimi tutsaymışım.
Hayır yani gülmek de var, ağlamak da var.
Tabii ki.
Yani ikisi de normal aslında.
Evet.
Normal bir duygu da bu kadar hassasiyet tabii ki yani hani böyle bir şey için ağlamayın. Öyle değil mi?
Yani hayat puanlardan ibaret değil, yarışmadan ibaret değil. Bizim sonuçta var olan bir hayatımız var.
Evet.
Bundan sonra da devam edecek olan bir hayatımız var. O yüzden böyle şeylere takılmamak lazım.
Pınar'cığım harikasın. Her zaman gibi yine güzel bir...
Evet.
Vallahi bizim programa daimi böyle alacağım seni, böyle aralarda gireceğim. Tık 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 tık.
Özlü söz.
Tık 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 çık. Ha?
Estağfurullah. Ben sadece içimden nasıl geliyorsa öyle konuşuyorum yani.
Yok gerçekten bir hafta boyunca bir hafta boyunca sen gerçekten tam bir abla gibiydin.
Evet.
Evet.
Evet, teşekkür ederiz. Buyurun.
Gözümden kaçmadı. Gerçekten iyi ki, iyi ki seni tanıdık.
Teşekkür ederim.
Şimdiden söyleyeyim, biliyorsun bugün veda edeceğiz ya. İçimde kalmasın. Gerçekten iyi ki seni tanıdık. Olgunluğuna e, çok teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim.
Evet, hediyeni takdim edelim bakalım. Aç bakalım.
Merak ettim.
Nasıl bulacaksın?
Kız bu halılar neydi? Sen önce onları söyle.
Şeyde, koridordaki mi?
Allah.
Evet.
Onlar ev sahibim. Çok titiz.
Koridor değil hayatım, apartman.
Ay koridor pardon.
Heh, apartman.
Ben de onları sordum biraz önce Havvacığım.
Evet. Ev sahibim çok titiz. O yüzden o şekilde yapmış.
Ben de sen serdin sandım. Diyecektim ki neden kırmızı dedim.
Yok.
Ona uygun giyinmiş Havva da bugün kırmızı beklemiş.
Oh! <laughs>
Astrolistler kırmızı giyer bebeğim.
<laughs> Yakışmış ama.
Ay.
Teşekkür ederim.
As solistimiz burada.
Havva bugün kırmızı giymişti. Yakışmıştı ama ona en yakışacağı nokta bence puanlama ve final olacak.
Havva, sahnelerin yıldızı. Havva salın şurada. Sana bir asolistlik yap bakayım. Benim şarkımla bir playback yaptırın ne olur madem asolist. Ver bir asolist şarkısı söylesin Havva.
Aslı Hanım, yalnız mikrofonsuz olmaz. Ben mikrofonu rica edebilir miyim?
Bence. Sen bir mikrofon al artık.
Ay tam bana da yakışır bir şey oldu.
Ay, ay, ay. E hangi şarkıyı okuyacaksınız solistim?
Tabii ki de aynalı körük Aslı Hanım.
Oh! Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemani çalmazsa aynalı körüğe de binmem.
Gerçekten şu anda sahnelerdeki eksikliği gördüm Havva.
Değil mi Aslanım? Tabii ki de benim.
Sensin. Çok haklısın kırmızı halı istemekte.
Yani.
Hah, mikrofonu da istersen bırak.
Aslanım bırakmayayım. Sen beni alkışlamadın ama ben sana çiçeğimi vereyim. Aa! Aa! Çok ayıp ama o laleye yazık oldu.
Teşekkür ederim. Olsun. Bana da yazık oldu dün.
Sen bilirsin. Seni ben soldurmuştum, sen de o laleyi soldurdun.
Kızlar tamam da burası benim evim.
Sen en başından soğuttun zaten.
Kızlar ev benim evim lütfen.
Anne.
Kusura bakma Merve.
Merveciğim kusura bakma, sana birazcık saygısızlık oldu. Gülmüştük, eğlenmiştik ama beni teşekkür ederim formuma yeniden canlandırdın. Sağ ol, göreceksin bugün.
Rica ederim.
Tüylerim diken diken oldu, inanamıyorum size.
Allah bozmasın.
Amin. Benim enerjimi kimse bozamaz zaten.
Aslanım ben hediyemi açayım mı? Biraz yumuşatayım.
Sen hediye... Ya şimdi güldük böyle bir astrolist falan esprisi yaptık.
Aslanım çekemiyorlar işte, gördünüz.
Sen sana uzattı, lale uzattı ya.
İstemiyorum. Onun verdiği laleyi istemiyorum.
Zeytin dalı gibi yani düşün.
Yok, istemiyorum onun verdiği laleyi.
Böyle de atmasaydın ya.
Onu o şekilde hak ediyor.
Hay o lale şu kızın evinin lalesi vazosunun
Ben onu alırım.
Evet.
içinde.
En güzelini alırım.
Üzüldüm Merveciğim.
Yok, ben Merve'ye hakaret olarak yapmadım.
Neyse. Neyse neyse sen hediyeni aç aşkım.